People be like, why are you always traveling?
I'm addicted and I just can't get enough.
Evet, merhabalar. Ee, burası bir çiftçilerin pazar yeri. New Jersey, Trenton, e, Philadelphia arasında yolda geçerken gördüm, durdum. Fiyatlara bakmak istedim. Ee, evet. Sarımsaklar var sepette, üzümler var, banana, muz. Bir sepeti bir dolar. Garlic. Sarımsağımız var. How much the every basket, how much is it? The different price?
Four dollars for one basket, two baskets for seven or three for ten.
Four dollars? One bas, two baskets. Okay, thank you. Ee, bir sepet e, dört dolar. İki sepet alırsanız yedi, üç sepet alırsanız on dolar. Buradaki her şeyin fiyatı, üzüm de aynı şekilde. Zannedersem bu limona benziyor. Limon, elma, armut, portakal var, elma. Yani burada gördüğünüz her bir sepet dört dolar. İki sepet alırsanız yedi dolar. Artık e, karşılığını şu anda dolar Türkiye'de e, on sekiz Mayıs itibariyle zannedersem yirmi lira civarı. E, Champagne mango, mango tanesi bir tanesi bir dolar. altı tane alırsanız beş dolarmış. Burada büyük mangolar var. Aynı şekilde mısır var. Kabak. Soğan var. Türkiye'de şu anda <laughs> bayağı gözde. Beyaz soğan var. Ee, şu Ayşe kadın mı derler, taze fasulye mi, börülce mi, bezelye mi? Tam bilmiyorum artık. Aynı şekilde evet devam ediyor. Bir sepeti dört dolar. Havuç var. O havuçlar bayağı iriymiş. Mantar var. Ee, muz var. O yerel domateslerimiz var. Güzel. Kırmızı biber var. Biz Türkiye'de salçalık biber dediğimiz türden. Salatalıklar burada <laughs> bilmiyorum yabani gibi, yani yerel iri iri salatalıklar var. Domates, üzüm. Yani bayağı bir çeşit var.
Limon var. Onun fiyatını buradan göremiyorum. Şöyle dışarı döneyim. Limon. Üç tanesi bir dolar limon. Avokado. How much avocado? One dollar each. Tanesi bir dolarmış. Six for five. Altı tanesi de beş dolar dedi. Asparagus. Bir tanesi bir dolar. Bilmiyorum bunu e, ne olduğunu bilen varsa. Artichokes. Bunlar biraz galiba iklimsel meyveler buralar. Bu muz gibi ama muz değil. Bunu e, dilim dilim doğruyorlar. Kızartıyorlar. Ekmek niyetine yanların, e, yemeğin yanında yiyorlar. Yani ben bunu şekerlisini seviyorum. Benim eşim, kaynanam falan yapıyor. E, berry, bu siyah böğürtlen. Çilek var. Çilek ne kadarmış? iki dolar each. Üç tanesi beş dolar. This just two dollar, right?
Yes, or three for five.
Three for five. Oo, güzel. Çilek var. Çilek almak lazım. Bu da böğürtlen, kara böğürtlen. Bu da iki dolar yine bir tanesi. Üç tane alırsanız beş dolar. Böğürtlen seviyorsanız. Yani başka pazarlar da var böyle e, değişik ama hemen bayağı galiba toplanıyorlar artık. Şu anda saati de göremiyorum. Saat öğlen iki ama toplanmaya başlamışlar. Evet. Amerika New Jersey'de, Philadelphia sınırında e, fiyatlar böyle. New Jersey, New York hemen hemen fiyatlar böyledir ve buralar genellikle tarım arazisi, çiftçiler olduğu için e, çiftlik ürünlerini böyle bolca vardır. E, yani market fiyatlarından biraz daha ucuz, uygun. En azından e, yani direkt çiftçiden halka arz gibi düşünebilirsiniz. Bilmiyorum artık Türkiye'deki fiyatlarla siz kıyaslayın. Ee, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Subscribe. Subscribe. Become a subscriber today. Hit that red button. And get notified. And subscribe.